Maç sonu Portofino takımından Ömer ve Ekrem'le beraberiz. Çok güzel maç oldu. Çok güzel kurtarışlara imza attın. Ee, takım arkadaşın da çok iyiydi. Sendeyiz Ömer. Neler diyeceksin maçla ilgili?
Abi bu maçta zor başladık, kötü başladık ama sonunu iyi getirdik. Kalecimiz sağ olsun dünya kadar top çıkardı.
Teşekkür ederim.
Rakip takım o kadar zorlu değildi ya. Sadece yaptıkları iyi pas vardı ama biz daha iyiydik ya. İyi olduk. Yendik, kazandık.
Tebrik ediyorum. Sen neler diyeceksin? Çok güzel kurtarışlara imza attın. Tebrik ederim bu arada.
Teşekkür, teşekkür ederim. Maça arkadaşımın dediği gibi iyi başlayamadık. Bir türlü öne geçemiyorduk maçta. Ama en sonunda ikinci yarının sonlarına doğru öne geçtik ve artık yani galibiyet bizim olduğu belli oldu. Yani dediğim gibi maç iyi baş iş iyi başlayamadık yani onu demek istiyorum. Lig uzun bir maraton. Daha ilk maçımız. Valla biz daha yani yeni kurulan bir takımız bu konu hakkında. Yani iyi bir kamp dönemi geçirdik. Yani teşekkürler yani arkadaşlarıma armağan ediyorum bu galibiyeti. Diyeceğim bu kadar yani.
Ben teşekkür ediyorum. Diğer maçlarda başarılar diliyorum.